Evet, iyi günler efendim. Bugün Opel Astra Cruze motorlarındaki teklemeyi konu alacağız. Araba tekleyerek geldi buraya. Tek motor. Bu motor birçok Opel ve Chevrolet modelinde var. Şimdi teklemenin nasıl giderileceğini ve nasıl teşhis edeceğini göstereceğiz. Oruç Usta ile beraberiz. Merhaba Oruç Usta.
Önce motor kompresörünü ölçerek motor kompresörlerinde düşüklük var mı yok mu onu öğreneceğiz. Ondan sonra buji bobin diye sıralamasıyla gideceğiz.
Evet.
Şimdi kompresör ölçeceğiz.
Tamam. Bir yerden de bilgisayara bağlıyoruz. Bujileri söküyoruz. Bobini çıkardık. Bujilere de bakacağız. Durumu nedir? Bunun birçok sebebi olabilir değil mi Oruç Usta?
Evet.
Mesela
Bunun bobini, bujisi, motor kompresörlerini ölçeceğiz. Motor kompresörlerinde düşüklük varsa sibop yakmıştır.
evet.
Sibop yaktığı için de aynı teklemeyi yapar. Eğer bu bobin, buji siboptan çıkmazsa eğer direkt tesisat ve bobin, tesisat ve beyin.
Beyinde de olabilir değil mi?
Tabii. Şu anki aracımızın ateşleme tespit arızası çıkmadığı için kompresör ölçeceğiz, beyine yöneleceğiz. Tesisatla beyinde büyük ihtimalle çıkma şansı var ama yine de tedbir olarak bunlara kesinlikle bakıp sağlama çıkarmalıyız.
Önce bunlara bakmalıyız. Tabi bunlara bakmadan direkt beyni gitmemiz. Evet.
Bunları sağlama çıkardıktan sonra boy boyuna beyine gideceğiz.
Evet. Evet. Bujiler ne alemde Oruç Usta?
Bujileri sıfır takmışlar.
Sıfır, daha yeni.
Evet.
Güzel.
Bujilerimiz sıfır takılmış. Bakalım motor kompresörümüz ne diyecek? Motor kompresörümüzde bir problem varsa silindir kapak sökülecek.
O kadar ciddi bir şey yani.
Yoksa tesisatla o biraz masraflı ve ciddi bir olay.
Evet.
Kompresörünü ölçeceğiz. Saatimiz var. Önce hortumunu bağlayacağız. Tamam. Kompresörümüz 90 civarı. Bakalım. Dört gözün dördü de 90 çıkarsa tesisatla beyine doğru gideceğiz. Tamam. Bu göz biraz sıkıntılı. Bas marşa. Hop. Hararet falan gördün mü araba?
Şey değişti bu
Termostat.
termostat değişti, evet. Maharet okumda.
Bir hararet falan olayı mı yaşandı, termostat değiştiniz yoksa?
Su eksiltiyordu.
Bas.
Tamam. Orta iki gözün kompresörü zayıf. 1 ile 4'ün kompresörü güçlü. Direkt 90. İkinci, üçüncü gözün kompresörü 80'de vurup çıkır, vurup çıkır. Yani
90'a vurmuyor.
90'da dayayıp durmur yani. Düşür kompresörü. Yani aracımızın sibobu yanmış. Silindir kapağı sökülecek, sibop değişecek. Yani yarım motor sökülecek aracın. Bilgin olsun. Aracı bırakıyorsunuz. Biz gerekeni yapıyoruz artık. Şeyin gücün rast gelsin.
Evet, teşhisimizi koyduk. Şimdi
Aracın siboplarında kaçırma var. Silindir kapağı söküp siboplarını değiştireceğiz. Teklemesini gidereceğiz.
makine olayı çözüyor. Siboplardaki kaçağı tespit ediyor ve diğer taraflara bakmana gerek kalmıyor. Şimdi arabanın silindir kapağını söküp siboplarını değiştireceğiz. Böylelikle işimiz, ondan sonra da ayrı bir video çekeriz. Bilgilendirme yaparız. Usta bu şey, olay yani
Bu bujileri geç değiştiriyorlar. Aracın bujilerini geç değiştiriyorlar. O yüzden siboplar yanıyor, bobin yanıyor. Biraz da kötü yakıt. Başka bir problem yok.
kötü yakıt. Hararetten olur mu?
Yok, hararetleşiyor.
<clears throat> Hararetten işi yok.
Yok. Yakıt bir de bujilerini geç değiştirmek.
Bunun bujilerini rutin olarak 30 binde değil mi? 30 binde
20, tüplü araçlarda 20 bin, tüpsüz araçlarda 30 bin.
bir de orijinal buji kullanmak lazım, öyle mi?
Tabii, kesinlikle.
Bu ne kullanmış mesela? Ekiom buji kullanmış. Acaba buna da bakmak lazım. Bu buji bu arabanın mı?
Alo.
Ona da bakmak lazım.
Aleykümselam abi.
Usta şu anki durum ne?
Aracımızın yağ bakımlarını geciktirmişler. Kötü yağ kullanmışlar. Eksentrikler resmen kızarmış. Yani bu kötü yağ bir de yağ bakımını geciktirmenin bedeli. Ondan sonra yüklü maliyetler araç sahibini buluyor. Onun için erken bakım yapmamız kesinlikle lazım.
Erken ve doğru yağ.
Doğru yağ, evet. Ucuz yağ kullandın mı sonucuna katlanmak lazım.
Bir de yağ kaldığı zaman da böyle kızarıyor değil mi? Mesela geç olduğu zaman da kızarıyor.
Yani. Yani.
Bunlar da hararetli motorlar, öyle mi?
İşte yağ koruma özelliğini kaybedip su haline geliyor. Su haline geldiği zaman böyle yapışıp kızarıyor.
Evet. Teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Bizi izlemeye devam ederseniz seviniriz. İyi günler.